Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sizlere bir şey söyleyeceğim. Ee, iki üç önemli şey söyleyeceğim. Başlığa da önemli şeyler önemli şeyler söyledim diye yazacağım. İlk olarak kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ve kuluçka makinesinin ikinci bölümü, yani yumurtaları koyacağımız şey gelmeyecek. Ee, mısır patlatma şeyini de mısır mısır patlattığımızı da göstermeyeceğiz. Bir de şey, mısır patlıyor. Onu deneyebilirsiniz evde, tavsiye ederim. Ee, bedava yani, mısır patlatırsınız. Ondan sonra bir de şey, beni Instagram'dan takip ederseniz çok sevinirim. Ee, Instagram'ın ismi, yani linki yok da ismi açıklamada yazıyor. Oraya Instagram'a işte adımı yazarsanız çıkarım zaten. Oradan da bana mesaj atabilirsiniz işte e, şunu oyna, şu oyunu bize göster. Hatta işte biliyorsunuz ben de varım kanalımı da biliyorsunuzdur. Ona da abone olursanız sevinirim. O genellikle oyun videoları olacak. Oyun videosu bu kanalda az olacak. Olmayacak bile. Yani derseniz işte şu videoyu yap, fikir verirseniz çok sevinirim. Bana mesaj yazın arkadaşlar. Instagram'dan bana mesaj yazın. Yorumlarda da belirtebilirsiniz. Hani bu videonun yorumları olmazsa başka videolarımın yorumlarına da yazabilirsiniz istediklerinizi. Hatta e, yorumlarda veya bana işte Instagram'da video şey mesaj yazabilirsiniz. Bana ya yorumlarda ya da Instagram'da şunu bana yazın. YouTube'a canlı yayın nasıl yapabilirim? Onu bana lütfen yazın. Çok öğrenmek istiyorum. YouTube'a bakın, Facebook'a değil, Instagram'a değil. YouTube'a YouTube'a nasıl canlı yayın videosu yapabilirim? Onu çekin ve istediğiniz şeylerin işte mesajı yazabilirsiniz bana Instagram'dan lütfen. E, ismini söylüyorum. yirmi sekiz sıfır şey pardon Umutcan Umutcan yirmi sekiz sıfır altı iki bin on. Bunu açıklamada da yazacağım. Oradan e, aramaya girip benim adımı yazarsanız çok sevinirim. Takip ederseniz çok sevinirim. Mesaj yazarsanız çok çok sevinirim. İşte devam ettiriyorum, uzatıyorum ama e, istediğiniz, benim yapmamı istediğiniz bazı şeyleri yorumlarda veya şeylerde de söyleyebilirsiniz. Dediğim gibi öbür videolarımın yorumlarında da e, şeyi yazabilirsiniz.
O zaman kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram'dan beni takip edin. Lütfen mesajda yazın lütfen. Çok uzattım neyse. Sıkılmışsın. Kesin sıkıldınız. O yüzden videoyu bitiriyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bay bay.